World Türk TV İstanbul stüdyolarımızdan merhabalar. World Türk TV İstanbul stüdyolarımızdan merhabalar. Doğu Karadeniz'in Şirin ilçesi, Yeşil ilçesi, Sınır ilçesi Şavşat Belediye Başkanımız Sayın Nihat Acar Bey ile sohbet edeceğiz. Hoş geldin Sayın Başkanım.
Hoş bulduk Hüsnü Bey. Saygılar efendim. Nasılsınız?
Saygı bizden, teşekkür ederim. Sağ olun. Başkanım, çok sıcak sesiniz var. Nasıl?
Evet.
Şavşat'ta hava nasıl?
Şavşat'ta hava güzel. Sanki böyle ilkbahar şeyi var. Başlangıcı gibi bir hava var. Güzel. Bugün havamız güzel Şavşat'ta.
Evet. Başkanım, 2019 seçimlerinden bugüne kadar ki çalışmalarınızda neler yaptınız? Hedeflerinizde neler var? Eksik kalan, yani Şavşat için yapılması gereken ama yapılmamış neler var? Bize siz söyleyeceksiniz, biz sizi dinleyeceğiz.
Evet. Öncelikle şahsıma ve Şavşat'a böyle bir imkan tanıdığınız için teşekkür ediyorum. Tabii ki Şavşat'ta 2019 seçimlerinden sonra hummalı bir çalışma var.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şavşat 1928 yılında ilçe olmuş. Bugüne kadar yapılmayan eksiklikleri tamamlamaya çalışıyoruz. Tabii ki bizden önceki belediye başkanı arkadaşlar o günün şartlarıyla ilgili bir şeyler yapmaya çalışmışlar ama biz de bu devirdeki yapılması gereken yatırımları yapıyoruz. Özellikle Şavşat Türkiye'de 10. sırada bir sıtlasop, sakin şehir. Bu kriterlere uygun çalışmalar yapıyoruz. Siz de bu bizim çalışmalarımızı Türkiye'nin belli noktalarına duyuracağınız için sizlere teşekkür ediyoruz böyle bir imkan tanıdığınız için şahsıma.
Sesi açık, tarafsızdır. Buyurun.
Öncelikle özellikle 2019 yılı Mart ayında yönetime geldikten sonra Şavşat'ta yapmış olduğumuz hizmetleri, yatırımları sizlere madde madde sıralamak istiyorum. Göreve geldikten sonra Şavşat'ımızın kanayan yaralarından olan ve bazı bölgelerimizde hiç olmayan, hatta açıkta akan, bazı bölgelerde ise iflas etmiş <clears throat> durumda olan kanalizasyon ve yağmur suyu projelerini hayata geçirmek üzere İller Bankası AŞ'den SUKAP kapsamında kullandığımız krediyle kentimizin Kanalizasyon ve yağmur suyu projelerimizi tamamlayarak ilçemize 20 yıl daha altyapı sıkıntısı çekmeyecek konuma getirdik. Yine önemli projelerimizden olan ve kış aylarında yaşanan hava kirliliğinin çözümü için elzem olan doğalgaz bağlantısı için ilgili kurumlarla görüşmelerimiz sonuç verdi. Doğalgaz bağlantı çalışmalarımız kanalizasyon projemizle birlikte yürütülürken 2022 yılı itibariyle 2000 abonemizin evlerinde doğalgaz ısınmasını sağladık.
Çok güzel.
Altyapı ve doğalgaz çalışmaları sırasında bozulan üst yapının yapılması için 40.000 metrekare parke, bordür ve yağmur oluğu yapım çalışmaları tamamlanmıştır. Doğalgaz çalışmaları bitmeyen caddelerin yapımı ise 2023 yılı inşaat sezonunda yapılacaktır. Şavşat'ımızın önemli ihtiyaçlarından olan otopark sorununun çözümü için mevcut belediye düğün salonu yerine hizmet binası, iş merkezi ve otopark binası yapımı işinin altyapısı ve proje çalışmalarını tamamladık. Yakın ve yapım çalışmaları başlatılacak ve finans durumuna göre ilçemiz modern hizmet binasına kavuşacaktır. Yerel kalkınma yolunda örnek tarımsal faaliyetler kapsamında Şavşat Tarımsal Kalkınma Kooperatifi kurulumunu gerçekleştirdik. Kooperatifleşme ile birlikte doğal ve bilinçli üretim çalışmalarına başladık. DOKAP projesi kapsamında yöresel işleme, depolama, paketleme tesisini faaliyete geçirdik. Bu çalışmalar kapsamında ilçe genelinde üretilen ürünlerin alıcısı ile buluşturduk. Üreticinin ve Şavşat'ın yerel kalkınma bakımından tarımsal faaliyetlerimiz devam etmektedir. 2000 <clears throat> yapılan yatırımlar ve hizmetler 2019-2022 yıllar arasındaki çalışmalarımız. Altyapı ve üst yapı yatırımlarında kullanılmak üzere İl Özel Müdürlüğü'nden 5 yıllığına kum ocağı kiralanarak üretim yapılmış ve belediyemiz yatırımlarının kum ve çakıl ocakları çakıl buradan temin edilmiştir. Organik tarım, tarımsal kalkınma hamlesi olarak Hınzat mevkiinde 2020 bin metrekare arazi özel şahıslardan kiralanarak ve pilot bölge uygulaması olarak makinalı tarım esaslarına göre ekime geçilmiştir. Yeni tarımsal kalkınma modelinin oluşturulması ve tarım çiftçisini desteklemek Şavşat Belediyesi Tarımsal Kooperatifi kurulmuş. Kuruluş sonrası üretim faaliyetleri yapılarak Üretime tüketiciye sunulmuştur. İmar planındaki hataların düzeltilmesi için vizyon imar planları yaptırılmış ve yaşanan sorunlar çözüme kavuşturulmuştur. Ağır borç yüküne rağmen yapısal reformlar belirlenmiş ve mali disiplin sağlanarak tasarruf tedbirleri uygulamaya konulmuştur. Sadece akaryakıt giderlerinden %65 tasarruf yapılmıştır. Belediye çalışanlarının ücretlerinde günün ekonomik şartlarına göre iyileştirmeler yapılmış olup az da olsa enflasyona karşı ezimlenenin önüne geçilmiştir. Yeni hizmet binası, otopark ve çok amaçlı salonlar için alan yeni binanın projeleri çizilmiş, birim fiyat cetvelleri çıkartılarak ihaleye hazır hale getirilmiştir. Finans durumuna göre 2022 inşaat sezonunun başında yıkım ve yapım ihalesine çıkılması planlanmaktadır. 2022 demiş ama. Ağır ve pasif belediyecilik yerine çözüm odaklı yeni nesil belediyecilik uygulaması sistematik olarak hayata geçirilmeye başlanmış ve 7 gün 24 saat faal olarak canlı görüşme imkanı tanıyan 153 hizmet hattı devreye girmiştir. Mezbahane yapımı tamamlanmış olup ruhsatlandırılarak kesim işlemlerine başlanılmıştır. Yöresel ürünler üretim, paketleme ve depolama tesisinin kapasitesi artışı için ekipman finans sağlanarak üretime başlamıştır. Hayvan barınağı, mezbahane ve paketleme tesisinin enerji ihtiyacını sağlamak için bir adet yüksek gerilim, bir adet alçak gerilim enerji nakil hattı bağlantı çalışmaları yapılan girişimlerle çözülmüştür. Şehir merkezinde ve mahallelerinde yağmur suyu ve kanalizasyon hatlarının yenilenmesi ve ilaveleri için İller Bankası'ndan kullanılan krediyle 30 kilometre uzunluğunda altyapı çalışmaları tamamlanmış ve halkın hizmetine sunulmuştur. Geleneksel Şavşat Sahra Kültür ve Sanat Festivali için gerek saha gerekse içerik değişiklikleri yapılarak belediye bütçesine olan yükü azaltılarak nitelikleri artırılmıştır. İlçemiz su kaynaklarının bulunduğu Nazlıkara mevkiinde diğer su kaynaklarının da ishalatına aktarılması ve su miktarının arttırılması için gerekli yazışmalar yapılmış olup takibi yapılmaktadır. Halkın yoğun olarak zaman geçirdiği noktalar belirtilerek 5 adet ücretsiz internet noktası oluşturulmuştur. Nokta sayısının artırılması için gerekli çalışmalar devam etmektedir. Doğalgaz bağlantı çalışmaları devam etmekte olup 2022 sonunda 2000 abone doğalgaza kavuşturulmuştur.
Sosyal belediyecilikte başkanım yani yapılacak başka bir şey bırakmadınız. Hepsini bitirmişsiniz. Maşallah yani bu kısmı 3,5.
Doğrudur efendim.
<laughs> Yani
Başlamış işleri bitirmeye çalışıyoruz. Özellikle gelecek 20-30 yılda sorunsuz bir Şavşat'ı devretmek istiyoruz. Ben bir de önümüzdeki hedeflerimizden bahsetmek istiyorum.
memnun olurum. Çok iyi olur hocam.
Öncelikle belediye hizmet binasının yapımı tamamlayarak Şavşat'ı hak ettiği modern bir hizmet binasına kavuşturmak istiyoruz. Bu konuda çalışmalarımız devam etmektedir. Belediyemiz ortaklığında kurulan Tarımsal Kalkınma Kooperatifinin üretimi ve faaliyetlerini yaygınlaştırarak üretilen ürünlerin ulusal ve uluslararası satışını gerçekleştirecek yerel kalkınma modelini hayata geçirerek gençlere istihdam kapısı oluşturacağız. Gençlere ve kadınlara istihdam sahası oluşturmak için üretim atölyeleri kuracağız. Hem açık hem kapalı modern pazar yeri oluşturarak kadın ve yerli üreticilerin üretimi ve pazarlamayı teşvik edeceğiz. Sosyal kültürel faaliyetlere daha fazla zaman ve ödenek ayırarak ihtiyaçlara, gençlere, kadınlara, engellilere yönelik projeleri hayata geçireceğiz. Kardeş belediyelerimizin desteğiyle yapımını tamamlamak üzere yeni terminal binasını tamamlayarak uluslararası karayolu üzerinde yer alan terminalin çevre ve düzenini tamamlayıp ilçe halkının kullanımına sunacağız. Hayvan satışları için modern pazar yeri oluşturacağız. Hizmetleri yürütürken siyasi engellemelerle karşılaştığımız bir sorusu var. Hedefimizin halka hizmet olduğundan siyasi anlayışımız doğrultusunda her kesimin belediye başkanı olarak çalışıyoruz. Her insanı aynı sevgi ve şefkatle kucaklayan insanların dünya görüşünü, düşünce ve inanç sistemlerinin olduğu gibi kabul ederek vatandaşımızın değer veren bir politika ve yaklaşımla hizmete devam ediyoruz. Bu nedenle gerçekleştirmeyi düşündüğümüz her projemizi hayata geçirme aşamasında beşeri ilişkilerimiz ön planda tutuyoruz. Bugüne kadar önemli hiçbir sorunla karşılaşmadık. Bundan sonra da karşılaşacağımızı düşünmüyoruz. Efendim bizim anlatacaklarımız bundan ibaret.
Çok çok
Özellikle Şavşat Belediyesi'ne şahsıma bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda görüşmek üzere diyorum. Sizin sorunuz varsa alalım efendim.
başkanım çok teşekkür ediyorum. Yani soracağım başka bir şey kalmadı çünkü bir kentin hak ettiği çalışmaların, ihtiyaçların hepsini programa almışsınız. Büyük bir kısmını da hayata geçirmişsiniz.
Gerçek.
Yapılacak çok fazla bir şey de kalmamıştır. Ben Şavşat'a yakınım aslında, İstanbul'da ama yani Ardahanlıyım. İnşallah önümüzdeki yıl başında geleceğim, ziyaret edeceğim.
Evet, biliyorum.
Orada
Özellikle bekliyorum.
İnşallah sizi ziyaret edeceğim başkanım. Burada bize Şavşatlı olup, Artvinli olup, taşrada, kentlerde yaşayan, metropollerde hemşerilere bir mesajınız var mı son olarak?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii ki bu yapmış olduğumuz çalışmalar, bunlar bir ekip işi. Özellikle belediye çalışan arkadaşlarımız hiçbir zaman mesai mefhumu beklemeden iş olduğu sürece tatilinde, bayramında, cumartesinde, pazarında, gecesinde, gündüzünde her zaman için yapılan çalışmalar arkadaşlar desteklemiştir. Sizin nezdinizde arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Sağ olsunlar. Her şey Şavşat için diyoruz. Özellikle Şavşat dışında yaşayan hemşerilerimizin de Şavşat'ımızı yakından takip etmelerini diliyoruz. Çünkü Şavşat'ta gerçekten olağanüstü bir çalışmalar oluyor. Gelecek 30-40 yılın, 50 yılın yatırımlarıdır bunlar. Bizleri izlemeye devam etsinler. Hepsini izleyenleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar sizlerin şahsınıza da teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Biz teşekkür ederiz. Bütün de Şavşat'a, Artvin'e, Ardahan'da tabii ki komşu ilimiz olarak da hepsine selamlar şahsınızda. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli zamanınıza.
Az önce vermiş olduğunuz sözü bekliyorum. Şavşat'ta sizi ağırlamak isteriz.
Tamam. Geleceğim. Geleceğim. Zaten Şükrü Bozyiğit de git dedi. Panta yiyeceksin. İstikakın var orada dedi. <laughs> Başkanım.
<laughs>
<laughs> Saygılar sunuyorum Sayın Başkanım. Bütün memlekete selamlar, saygı.
Saygı çok sağ olun.
Bütün
Da çalışanlara teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
taşıyla saygı. Sağ ol. Sağ ol.